Ne kadar ücret geldi?
110 lira. 29 lira. Sadece köprü ücreti alınmıyor, başka şeyler de alınıyor ama hani ne alınıyor onu biz de anlasak iyi.
Üçüncü köprüde ücretli geçişler başladı. Farklı tarifeler kafaları karıştırdı.
Niye dönüş gidişte şey 52 lira?
Çünkü orada köprü ücreti almıyor, bu tarafa köprü ücreti alıyor.
Daha mı fazla tuttu?
Daha çok tuttu. 110 lira bu ya, yazık ya.
Gelirken ne kadar ödemiştin?
52 lira ödedim.
Aslında köprü ücreti birinci sınıf otomobiller için 9 lira 90 kuruş. Ağır tonajlar içinse 21 lira 29 kuruş. Ancak köprü ücretlerine bir de bağlantı yolu ücreti ekleniyor. Ne kadar tuttu?
60 lira 70 kuruş.
Nereden nereye?
Nereden nereye? Arnavutköy'ün oradan buraya.
Buraya dediği yer Alemdağ, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün şimdilik Anadolu yakasındaki son çıkış noktası. Avrupa yakasından 3. köprüye bağlanan birkaç tane yol var. Onlardan birisindeyiz. İki telli sapağının hemen önündeyiz. Birazdan iki telliden içeriye gireceğiz. 3. köprüyü geçeceğiz. Bakalım hem otoyol hem de köprü ücreti olarak ne kadar ödeyeceğiz? İki telli sapağından girdikten sonra birinci kilometresinde sizi HGS ve OGS sistemleri karşılıyor ve bu noktadan sonra da ücretlendirme başlıyor. Avrupa yakasında 3. köprü yolunda köprüye gelmeden önce 4 çıkış noktası var. Başakşehir'den çıkarsanız 90 kuruş, Uskumruköy'den çıkarsanız 11 lira 45 kuruş ödemeniz gerekiyor. İki telliden girip Alemdağ'dan çıkarsanız yaklaşık 80 kilometre sadece İstanbul içinde yolculuk yaptık. Şehirler arası bir yolculuk yapmadık ve bunun içinde hem köprü hem de otoyol ücreti olarak 29 lira ödedik. 29 liradan köprü ücretini çıkartırsak 19 lira otoyol ücreti ödemiş oluyoruz. Yani 80 kilometrelik yolun kilometresi 25 kuruşa geliyor.
Abi geçerken ver 30 milyon, gelirken ver 40-50 milyon. Ondan sonra bu şu ücreti diyor, bu şey otoban ücreti diyor.
Kafalardaki soru işaretlerini gidermek için www.yssköprüsüveotoyolu.com.tr internet sitesi hizmete girdi. Sürücüler siteden ücret hesaplaması yapabilecek.